Maviye, maviye çalar gözlerin, yangın mavisine. Rüzgarda asi. Körsem, senden gayrısına yoksam, bozuksam can benim düş benim, ellere nesi. Hadi gel, ay karanlık. İtten aç, yılandan çıplak, vurgun ve bela gelip durmuşsam kapına, var mı ki doymazlığım? İnle de inle sevmelerim, sevmelerim gibisi. Oturmuş yazıcılar fermanım yazar. Ne olur gel, ay karanlık.